Yukarıya çık ve lisana gel. Allah Rahman.
Ondan sonra böyle bir süre sonra insanların gözlerinin içine bakmaya korktum ben.
Sor, sor. Hiç kimse bırakmadı değil mi? Lanet okumadı.
<laughs>
Herkes okudu.
Okudum herkese. Öyle bir dalıyorum ki hiç alakasız bir yerde kendime geliyorum. Ben buraya niye geldim diyorum.
Bıçak boynuna vurduğu anda Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illa. İnsanları şizofren kim yapıyor?
Biz.
Bu kız epilepsi hastası. Biraz önce seansta bayılttın. Epilepsi yapan kim?
Biz.
Biraz önce vücudunun alt tarafı yandı. Fark ettin mi? Yarım kaldı. Üzüldün mü yarım kaldı? Daha açık cevaplar istiyorum şeytan. Anladın mı? Daha açık ve net cevaplar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Fiha fahruç. Fiha fahruç. İn aşağı. İn aşağı. O kızda yenemediğin şey neydi İfrit? He?
İman.
Korkunç bir inanç var değil mi?